Aşağıda gelir de yarıma benzer, saçları durnanın da teline benzer. Ben de başkasına da sakın görünme, çok güzelsin belki dokanır nazar, dokanır nazar. Aramızı da bir bozan var, sizin köyde mi yar, bizim köyde mi, sizin köyde mi? Aramıza da bir giren var, sizin köyde mi yar, bizim köyde mi, sizin köyde mi? Ah zalimin kızı ah.